Merhaba, bugün 11 Ocak 2026 Pazar. Yaklaşık bir haftadır motosiklet kullanmıyorum. En son pazartesi kullandım, sonra salı kullandım. Evet, salıdan beri kullanamıyorum sanırım. Bir 5 dakika turlamaya çıktım ama bu arada kar objektifi kapatıyorsa kusura bakmayın. Önde de kar birikti zaten. Biraz şöyle açayım ama. Şöyle oldu. Pazartesi günü oğlanı okula götüreceğim işte. Sabah 8.30 gibi. 9'da başlıyor dersleri. Aşağı indim. Mazotlu araba. Mondeo var bir tane 2011 model. Şu ana kadar hiç sorun yaşamamıştı ama tam 2 sene önce de aküyü değiştirmiştim. Yine Bosch'un aküsüydü. Arkadaş marş basamadı. Yani basıyor da yeterince hızlı çeviremiyor. Sesinden belli. Ki her gün neredeyse kullanıyoruz arabayı yani. Neyse, takviye aparatı var, ona getirdim. Yok, onlar da çalışmadı. O da yarım dolu muydu neydi hatta. Onu da hep dolu tutuyordum ama artık unutmuşum onu. Neyse. Mecburen motosikletle gittik okula. Oğlanı motorun arkasına bindirdim. Kışlık eldiven var. Bunu ona verdim. Ben deriyi giydim. Eksi 11 ya da eksi 12 falandı. Şöyle bir kesit sunayım. Oğlanı okula götürürken motosikletle. Oğlum her yere sürüyorsun ya.
Dur dur. Sonra eve geldim. Hanıma da geri çıkarmıştım şeyi. Bu marş takviyesine şarj olsun diye. Yani olduğu kadarla deneyeyim dedim. Yok, olmadı. Gittim babamın arabasını aldım. O çalışırken ona takviye ederek çalıştırdım. Sonra malum sanayiye gittim. Akü değiştirdim. 5500 ve 80 amper Varta'nın aküsü. Boştan artık gerçekten yıldım yani. Şu planlı eskitmeyi en iyi yapanlardan biri o. Ömrü dolunca zaten 8. ay mı 9. ayda mı garantisi bitiyormuş. 2 sene geçiyor, hemen bitiyor. Neyse. Bu arada aküyü değiştirirken baktım. Silindirin bir tanesine gelen rekorda ya da enjektörün o-ringinden, tam bilmiyordum o zaman. Mazot kaçağı var. Ya damlama gibi. Tabii benzin gibi yanıcı değil. Tehlike arz etmiyor ama kokusu var. Onun durumunu biliyorsunuz. Onun öyle olmaması lazım olduğunu biliyorsunuz. 2 günde onunla uğraştık. Aküydü, mazottu. Uğraştırdı yani böyle bir iki gün. Mazot kaçağını halletmek çok kolay olmuyor. Rekorda yüksek basınç var ya. Benzinden de yüksek basınç var. Önce enjektörün o-ringini değiştirdik. Test ettim. Yok. Ertesi gün bir baktım gene var. <laughs> Ertesi gün de rekor için gittim. Rekor bağlantısının yenilenmesi için. Bir dahaki gün. <laughs> Çok komik değil mi? Bu sefer de şeyden atıyor. Ha, geri dönüşünden atıyor. O da böyle bir hortum var. Direkt geçiyor yani. Kelepçe melepçe yok. Çünkü geri dönüş. Basıncı çok yüksek yok. Onun bir yuvası var. Plastik muhafaza içerisinde. Onu değiştirdik. Şu an için sorun gözükmüyor. Ha bu arada ilginç bir bilgi. Bu kaçakları test etmenin en güzel yolu pudra. Onu da o gün öğrenmiş oldum. Güzelce yıkıyorlar, temizliyorlar. Her tarafa talk pudrası serpiyorlar. Bu arada dikkat edin, kokusu hoş gelebilir ama ciğerinize inmemesi lazım o talk pudrasının. Kanserojen çünkü. Geziyorsun, dolaşıyorsun, bakıyorsun. O pudrada bir nemlenme var mı, topaklanma var mı? Yoksa tamam. Mantığı bu. Kendinizde nereden kaçan olduğunu görebilirsiniz böylece. Vizörüm bayağı kar kaplanıyor ya. Şu yağmur sıyırıcı mı diyorlar? Bilmiyorum, görüyor musunuz? Şurada bir tane plastik var. O bayağı temizliyor ama daha fazla olduğu için elini siliyor. Hava şartları video çekmeye çok uygun değil ha valla.
Siz tabii önden hiçbir şey göremiyorsunuz. Şu asfalta bak ya. Çukurlarla dolu yeni asfalt. Nasıl yapıyorlarsa. Ellerimi tokmaklıyorlar. Nedir yani? Silindir hiçbir işe yaramıyor mudur? Neyse ben biraz şöyle dolaşayım çıkayım diye çıktım. Çıkmışken de bu videoyu açtım. Kısa oldu ama bu kadar olsun artık. Objektifin önünde bir şey yok. Biraz da bu kışlık mont sonbaharda ve tozda giydiğimiz için kirlenmişti. Yıkamak yerine karda dolaşıp biraz temizleyeyim diye düşündüm. Bir sonraki motor teknolojisi ısıtmalı ön cam olur mu?
İleride bir su birikintisi var. Ama sağda herhalde. Oo, şuna bak. Bir sürü bir sürü. Şimdi bu arabalar ne diyeyim vallahi bilmiyorum ya. Çok ilginç bir hareketti yani bu motorcunun yaptığı da. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.